Hashima Adası, Japonya'nın Nagasaki kenti açıklarında yer alan küçük bir adadır. 19. yüzyıllarda yoğun kömür madenciliği yapılan ada, zamanla dünyanın en yoğun nüfuslu yerlerinden biri haline geldi. Ancak ada 1974 yılında tamamen boşaltıldı. Bunun başlıca nedeni kömür madenlerinin kapanmasıydı. Japonya, 1960'ların sonlarından itibaren kömür yerine petrole yönelmeye başladı. Bu durum, Hashima'daki madenlerin karlılığını azalttı. 1974'te Mitsubishi şirketi adadaki madeni kapatma kararı aldı. Madenlerin kapanmasıyla ada geçim kaynağını kaybetti ve işçilerin burada kalması anlamsız hale geldi. Ada küçük bir alan üzerinde yüksek binalarla doluydu ve insanların hareket alanı çok kısıtlıydı. Madencilik faaliyeti sona erince insanların burada yaşamaya devam etmesi mantıklı görülmedi. Terk edildikten sonra ada yıllarca doğa şartlarına maruz kaldı ve Hayalet Ada olarak anılmaya başladı. Günümüzde turistik bir yer haline gelmiş olup UNESCO Dünya Mirası listesine de dahil edilmiştir.